Devam ediyoruz İlk Söz programına. Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü Barış Ürkün bu sabah bizimle birlikte. Barış Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk.
Şimdi az önce Altan Aydın'dan da bilanço sezonu ile ilgili bir görüş ortaya koyduktan sonra sizin de fikrinizi alalım. Biz normalde sizin de bilanço dönemlerinde yayın yaparken selektif hisse hareketleri, işte sektör bazında beklentileri konuşuruz ama elbette bir tarafta halka arzlar, diğer tarafta seçim ajandası derken bu defa bilanço takvimi elbette bir göz ucuyla takip ettiğimiz ama ana fiyatlamaya çok da galiba yön veremeyen bir gelişme oldu, değil mi?
Oldu diyebiliriz, evet. Yani tabii şimdi seçime günler kaldı, sayılı günler kaldı. Bugün 2 Mayıs, baktığımızda 14, 12 gün kadar bir şey kalmış. Tabii geçen haftalara da bakarsak, yani bilanço dönemi başından itibaren baktığımızda gelen sonuçlar var. Bu sonuçların hani bir miktar belki beklentinin altta kaldığını da görüyoruz aslında. Bir miktar ilk çeyrekte açıklanan sonuçlarda biraz bu sonuçları da gördük ama fiyatlama etkisi olarak bakıldığında dediğiniz gibi önemli etken burada bir seçim belirsizliği var. O yüzden de bunun da hisse bazlı hareketlerde bir etki yarattığını söylemek pek mümkün olmadı şimdiye kadar. Şöyle baktığımızda Nisan ayını yaklaşık %8'lik bir de kayıpla kapattı BIST endeksi. Zaten yılbaşından beri zaten tatsız giden bir Borsa İstanbul hareketi var. Orada da totalde %16'lık bir kayıp var yılbaşından itibaren Borsa İstanbul'da. Önemli etken olarak seçim belirsizliğini yarattığı etkenin ve yılbaşından itibaren yaşanan o düşüş eğiliminin özellikle yerli yatırımcı tarafında özellikle geçen yılın son aylarında borsaya giren yatırımcının biraz çıkış yapmasıyla birlikte bunun bilanço döneminin etkisi olmadığını herhalde söylemek gerekiyor diye düşünüyorum. Önemli etken demin söylediğim gibi biraz seçim belirsizliği önemli bir faktör olarak gözüküyor şu anda.
Şimdi normalde tabii Mayıs aylarına başlarken hep Mayıs'ta sat git olur mu diye konuşulur ama bu Mayıs'ta herhalde biz bunu konuşmayacağız, değil mi? Biraz da Mayıs ayının ikinci yarısına ilişkin beklentilerinizi konuşalım farklı senaryolara göre.
Dedik zaten. Evet.
Çünkü tabii hani seçimin sonucu ne olur? Farklı senaryolara göre nasıl çalışıyorsunuz? İkinci tura kalırsa yatırımcı ne yapar? Çünkü orada da geçecek süre herhalde borsacı için özellikle önemli olacaktır.
Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle ben de o iki senaryo üzerine duruyorum. Yani iki senaryo şu aslında. 14 Mayıs'taki seçiminden sonra ikinci tura kalacak mı bu iş ya da ilk turda bir tamamlanacak mı? Ona göre biraz daha bakmak lazım herhalde diye düşünüyorum. Yani ilk turda tamamlanırsa orada da bir aslında birkaç senaryo ortaya koymak lazım. İşte hani hangi tarafın kazanacağına bağlı olarak da bir miktar değişkenlik gösterecektir. Burada önemli olan faktör tabii seçim belirsizliğinden bahsettik ama bir taraftan da tabii ekonomik gidişatın belirsizliğine ilişkin de tabii bir bu noktada yorum yaparak ilerlemek gerekiyor. Yani şimdiye kadar gelinen noktada işte yüksek enflasyonun yarattığı belirsizliğin sonraki aşamalarında, yani seçim sonraki süreçte, sonrasındaki süreçte bu noktadaki beklentinin önce de değişeceği de aslında önemli olacak. Enflasyon beklentilerinde aşağı yönlü bir eğilim olacağına dair bir beklenti güçlenmesi yaşanırsa özellikle bu noktadan itibaren yabancı yatırımcının biraz daha Borsa İstanbul'a geldiği bir süreci görmeye başlayabiliriz diye düşünüyorum ben.
Raporlar da arttı değil mi yabancılardan son dönemde?
Evet, yani son zamanlarda evet, çünkü tabii yılbaşından itibaren tabii dediğim gibi az önce %16'lık düşüş, dolar bazlı bakıldığında sanırım %20'den fazla bir düşüş var dolar bazlı da. Tabii belli bir iskonto işaret ediyor aslında bakıldığında.
O yüzden de uygulanacak ekonomi politikalarına ilişkin yaratacak etki, yani beklentiler ne yönde şekillenecek, ona göre biraz daha yorumlamak ve bakmak gerektiğini düşünüyorum ben. Dediğim gibi enflasyon beklentilerinde biraz da olumlu bir seyir gözlenebilirse, eğer bu noktada bir beklenti oluşursa özellikle yabancıların biraz daha giriş yaptığı bir Borsa İstanbul hareketi görebiliriz. O zaman belki yükselişleri görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Özellikle banka hisseleri üzerinden alımlar gelebilir diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi yani ikinci tura kalan bir sonuç gerçekleşirse de büyük ihtimalle herhalde Mayıs'ın sonu, belki Haziran'a doğru kayan bir Borsa İstanbul'da şu anda yaşadığımız belirsizliğe paralel bir hareket eğilimi de gözlenebilir. Ondan sonraki sürece biraz daha bakmak lazım. Burada önemli olan nokta ekonomi politikasında hangi eğilimler ön plana çıkacak? Herhalde buna bakmak lazım. Herhalde şu aşamadan itibaren Mayıs ayı için söylememiz gereken nokta bence bir miktar belki Nisan ayında yaşanan düşüşlerden sonra ve yılbaşından bugüne kadar gelen satışlardan sonra belki buralar bir dip seviyesi olabilir. Yavaş yavaş belki bir toparlanma görme ihtimalimiz olabilir. İşte 4450-4600 bölgesinde bir tutunma bu noktada arıyor olacağız diye düşünüyorum. Tabii burada belli başlı bazı etkenleri de göz önünde bulundurmak lazım. İşte bahsediyoruz, daha önce de konuştuk. İşte Türkiye Varlık Fonu'nun Borsa İstanbul üzerindeki etkisi. Özellikle seçim atmosferi içerisinde yaklaşımımız bu 12 gün kala içerisinde, gün içerisinde işte Türkiye Varlık Fonu'nun devreye girip girmeyeceği de bu noktada önemli olabilir. Borsa İstanbul'un tutunması açısından bu noktada devrede kalabilir. Bunu belki görme ihtimalimiz olabilir diye düşünüyorum. Yani bunu da herhalde göz ardı etmemek lazım diye herhalde söylemek gerekiyor.
Şimdi bu arada sıcak bir gelişme de var. Avustralya Merkez Bankası'ndan 25 baz puanlık faiz artırımı geldi. Biz sizinle sohbet ederken 3.60'da kalacak diye piyasa bekliyordu. 3.85'e gitti faiz. Önümüzdeki süreçte diyor Avustralya Merkez Bankası Başkanı Philip Lowe, daha da sıkılaştırma gerekebilir. Enflasyon ve ekonomideki görünüme bağlı olarak küresel ekonomiyi, hane halkı harcamalarını, enflasyonda ve iş gücü piyasasındaki görünümü takip edeceğiz. Enflasyonla mücadelemiz sürecek. Hedefe yakın gitmeye çalışacağız diyor. Gereken ne varsa yapacağız şeklinde bir açıklaması var. Bloomberg terminalindeki 30 ekonomistin sadece 9'u 25 baz puanlık bir faiz artırımı beklemişti Avustralya Merkez Bankası'ndan. Onu da yine ifade edelim. Bir önceki toplantıyı pas geçmişlerdi. Şimdi ise 3.60'dan 3.85'e Avustralya Merkez'in faizi artırdığını görüyoruz. Bir kez daha bizim borsaya dönecek olursak en son seans içinde puan bazlı katkılarda Ereğli Demirçelik, Anadolu Grubu Holding, Şok Marketler, Global Yatırım, Tümosan'ı görmüştük. Puan bazlı baskılarda ise Tüpraş'tan sonra Sasa, Şişecam, Akbank ve Ford Otomotiv gelmişti. Yine halka arzlar yılbaşından beri sizinle belki konuştuğumuz en önemli başlıklardan birisi oldu.
Evet.
Burayı da biraz açalım isterseniz. Şimdi yılbaşından bu yana halka arz endeksi genelinde %8,70'lik bir düşüş var ama işte Astor, Onkosem, Invesco gibi hisselere baktığımız zaman epeyce yüksek primlerde söz konusu oldu. Bu tavan tavan anlayışı kırılmıyor gibi gözüküyor SPK'nın tüm adımlarına rağmen.
Hı hı.
Ne dersiniz, bu iştah bu şekilde devam eder mi? Ne kadar sağlıklı görüyorsunuz?
Hı hı.
Burası çünkü aynı zamanda tabii mevcut kağıtlardaki hacim üzerinde de etkili oluyor.
Evet.
Şimdi tabii dediğiniz gibi halka arzlara yılbaşından itibaren yani devam ediyor. Yeni şirketler geliyor. Hatta yeni şirketler de çok fazla sayıda gelecek. Onu da söyleyeyim. Yani hazırlıkları yapılıyor şu anda.
Kişi başına çok bir lot düşmese de ilgi devam.
Tabii yani kişi başına bireysel anlamda daha fazla lot düşmesi için Sermaye Piyasası Kurulu geçtiğimiz birkaç hafta öncesinde bir ilke kararları açıkladı.
Eşit dağıtım.
Evet, eşit dağıtıma geçti bireysel yatırımcılar için.
Evet.
Kurumsal yatırımcıların biraz pay alma imkanlarını biraz kısıtladı. Yerli yatırımcının daha fazla pay alabilmesi için bu adımı attı. O yüzden de zaten dağılımlarda da bir miktar değişiklikler olduğunu görüyoruz o anlamda. Ama tabii şu var, hani dediğiniz gibi tavan tavan gidiyor. Özellikle kurumsal yatırımcıların biraz daha yoğun şekilde halka arzdan pay aldıkları dönem içerisinde bu tavan tavan serilerinin daha uzun soluklu olduğunu görebiliyorduk aslında. Ama bundan sonraki süreç içerisinde biraz da belki bu noktada daha uzun tavan serilerinden ziyade bu bireysel yatırımcıların daha fazla ön plana çıkmasıyla belki bunların süresi biraz kısalabilir ama şu gözüküyor. Hem bireysel hem de kurumsal alabildikleri için şu anda hala talep hala oldukça güçlü. Yani bu zaten geçen senelerden işte 2020'den itibaren bu zamana kadar geçen sürede Borsa İstanbul'a gelen yeni halka arz alan şirketler olan talebin güçlü kalması ve hep tavan serilerinin devam ediyor olmasıyla birlikte yerli yatırımcının hala talebine işaret ediyor. O yüzden de ben bundan sonraki süreçte de yeni gelecek halka arzlarda da yani yerli yatırımcının işte daha önceki halka arzlara girdikten sonra oradan aldıkları karlarla birlikte yeniden Borsa İstanbul'a giriş yapacağını düşünüyorum. Ki zaten yani yılbaşı itibaren baktığımızda da yerli yatırım sayısında da bir artış hala devam ediyor hani bildiğimiz üzere. Ya bu bence halka arzların devam etmesiyle de alakalı bir durum. O yüzden hani Borsa İstanbul tarafında yerli yatırımcı halka arzları oldukça alışmış durumda. O yüzden yeni gelecek halka arzları da talebin güçlü olacağını ve belki eskisi kadar uzun olmasa da tavan giden o serilerden az önce konuştuğumuz onlar yine gözlenmeye devam edecek bence.
Şimdi Merkezi Kayıt Kuruluşu'nun bu sabahki ekranına yine baktığımızda 4.768.730 yatırımcının pay senedinde olduğunu takip ediyoruz.
Evet.
Kayden saklanan menkul kıymet değerinde ise yine 6,74 trilyon TL seviyesi ekranımıza yansımış durumda. Yine bakiyeli yatırımcı sayısına döndüğümüzde 7,71 milyon şeklinde bir pasta grafik karşımıza geldi. Dolayısıyla rakamlar dediğiniz gibi yukarı yönlü olmaya devam ediyor. İzleyicilerimiz bu ekrana bu arada kendileri de ulaşabilirler. MKK'nın kendi internet sitesi üzerinden. Şimdi son dönemde tabii konuklarımız diyorlar ki evet, borsayı bir yandan izliyoruz. Başta halka arzlar olmak üzere yatırımcı ilgisi devam ediyor. Ama tabii dolar TL kıpırdandıkça, euro TL kıpırdandıkça bir miktar esasında faizler kıpırdandıkça borsaya rakipler de gelmeye başlıyor. Şimdi gram altında rekorlar izledik. Dolar TL tarafında önce kademeli bir yükseliş var dedik. Sonrasında bu iş biraz daha belki oynaklık yükselişiyle devam etti diyebiliriz. Siz kuru nasıl görüyorsunuz önümüzdeki süreçte, onu da konuşalım.
Evet.
Çünkü seçim sonrasına ilişkin birbirinden çok ayrık rakamlar duyuyoruz yabancı kurumlardan.
Evet.
Ne kadar doğru okuyorlar Türkiye'yi tabii tartışabiliriz ama.
Hı hı.
Şimdi aslında hani Borsa İstanbul'daki az önce hareketlerden bahsederken buradaki kurun tabii evet.
Evet, dolar bazlı da hatta biraz anlattınız.
Yani bir de hani kurun hareketi ve aslında işte kur korumalı mevduattan da biraz herhalde bahsetmek lazım. Biraz ondan da değinelim aslında. Hem kur korumalı tabii yani 2 trilyona TL'ye ulaşan bir meblağ var orada.
Orada da rekor var.
Hani az önce düşüşlerden bahsederken hani Borsa İstanbul'un işte bilançoların üzerindeki etkisi zayıf derken aslında burada oraya doğru geçişin de biraz etkisinden bahsetmek lazım.
Yani alternatifsiz bir seneden sonra bu sene borsaya rakipler var.
Evet. Evet, aynen öyle. Yani işte bu belirsizliğin biraz da mevduatta kalma eğilimiyle birlikte biraz birini değerlendirmek lazım. Mevduat faizleri de bir taraftan %30'lara kadar çıkmış mevduat faizi var. Orası da şimdi cazip getiriyor. Yani %30 paranıza mevduat getirisi elde ediyorsunuz. Risksiz bir şekilde. Bu da tabii bir etken. İşte tabii bunlarla birlikte değerlendirmek lazım.
Şimdi kur korumalı mevduat banka açısından daha az maliyetli tabii, değil mi? Düz mevduata kıyasladığınızda.
Evet, evet. Şimdi tabii bununla ilgili olarak aynen öyle. Bir de bu kur tarafına bakmak lazım. İşte enflasyondan hep konuşuyoruz, bahsediyoruz. Enflasyonda baz etkisiyle bir düşüş görüyor olsak da işte mesela bu son gelecek, bu haftaki veride de göreceğiz belki. Yine aslında yukarı yönlü seyrin ya da yüksek seyirlerin devam ettiği süreci göreceğiz. O yüzden yani yerli yatırımcı bir taraftan da hani dolardan çıkmama eğilimi de bir miktar gösteriyor aslında. O yüzden ben dolar TL tarafında aşağı yönlü hareketlerden ziyade daha fazla yukarı yönlü eğiliminin ön planda olduğunu şu anda söylemek gerektiğini düşünüyorum. Zaten baktığımızda şu anda 19.45'te ve şu ana kadar yapılan her türlü işte müdahaleye rağmen de bakıldığında bir miktar bu müdahale eğiliminin biraz daha zayıfladığı bir dönem içerisinde kurun yukarı hareket etmesine izin verildiğini şu anda görüyoruz. Yani bu seçime kadar bir miktar daha böyle devam edecek bence bu kurdaki baskılanma hareketi, fakat seçimden sonraki süreçte demin de bahsettiğim senaryolara bağlı olarak aslında baktığımızda ben kur tarafında biraz daha yukarı yönlü hareket eğiliminin ön planda kalabileceğini düşünüyorum açıkçası. O yüzden 19.45'deyiz şu anda zaten. 19.50 ve daha yukarı seviyeleri görme ihtimalimiz bence önümüzdeki süreçte daha ön planda kalacak. Tabii hep konuşuyoruz %8,5'lu işte politika faizi işte geçen hafta da sabit bırakıldı.
Metinde de çok bir değişiklik yoktu zaten, değil mi?
Bu hiçbir değişiklik yoktu. Yani evet, yani ben görmedim. Yani burada beklemede şu anda Merkez Bankası da seçim öncesinde bakıldığında ondan sonraki süreçteki çeşitli senaryolara göre bakmak gerektiğini düşünüyorum ben. Tabii piyasadaki faizler şu andaki politika faizinden çok ayrışmış durumda. Daha yüksek faiz oranları veriliyor, görüyoruz hep beraber. O yüzden hani politika faizini oraya doğru yakınsayacak mı? En azından hani piyasa verecek mesaj açısından ve dolar TL'nin hareketi açısından etkili olacak mı? Buna bakmak lazım diye düşünmekle birlikte bunun etkisinin eskisi kadar olmayacağını düşündüğüm için kur tarafındaki hareket eğiliminin yukarı yönlü olma durumunun önde olduğunu düşünüyorum. O yüzden 19.50 ve yukarı seviyeler sanki seçim sonraki süreçte gözlenecekmiş gibi bana geliyor.
Daha yukarı hatta.
Şimdi enflasyon demişken hemen hatırlatalım. Bugün biz içeride S&P Global'in açıklayacağı PMI verisini göreceğiz. 50,9 en son aldığımız seviye olmuştu. Yarınsa enflasyon var sizin de dile getirdiğiniz üzere.
Evet.
Nisan ayında enflasyondan piyasa neler beklemiş? Bloomberg terminal beklentisini ekrana getirmeye çalışacağız. Bir önceki gerçekleşme aylık tarafta %2,29'du. Bu defa Nisan ayında aylık %2,65'lik bir enflasyon beklentisi terminale yansımış. Bir önceki yıllık enflasyon %50,51 olmuştu. Bu sene yıllık enflasyonu %44,25'e TÜFE tarafında ineceğini düşünüyor piyasa. Burada tabii hem baz etkisi var hem de enerji tarafındaki sübvansiyon kısmı var.
Aynen.
Aynı zamanda yine çekirdek enflasyon tarafına baktığımızda orada da %47,36'dan %45,40'a bir iniş söz konusu. Dolayısıyla aslında seçim öncesinde %50'nin altında bir enflasyonla gideceğimiz ekonomist beklentilerine yansımış durumda. Tabii Sayın Bakan geçen sene tek haneyle seçime gideceğimizi söylemişti. Öyle bir şey olmayacağını görüyoruz. Diğer tarafta da enflasyon raporu bu hafta gelecek tabii.
Evet.
Onu da konuşmadan geçmeyelim. Onun da açıklanması ötelenmişti. Bu hafta ayın 4'ünde gelecek. 2023 yıl sonu için en son açıklanan enflasyon raporunda, bu yılın ilk enflasyon raporunda %22,30'luk bir tahmin ortaya konmuştu. 2024 yıl sonunda %8,8, 2025 yıl sonunda %5 gibi bir öngörü. Şimdi %22,30'la bu seneyi kapatabilir miyiz? Önce onu konuşalım isterseniz. Çünkü piyasa katılımcıları anketinde de bu kadar düşük bir beklenti yok.
Evet. Şimdi tabii enflasyonda beklenen %44,25 değil mi? Beklenti.
Şimdi bu Nisan beklentisi 44,25, merkezin yıl sonu için beklentisi 22,30 en sonki enflasyon raporunda.
Evet, Nisan beklentisi. Evet. 50.51'den 44.25'e gerileme beklentisi ki büyük ihtimalle gerçekleşecek bu. Gerilemeyi göreceğiz. Dediğimiz gibi az önce yani enflasyonun altında yatan temel dinamiklerdeki iyileşmeden kaynaklı değil. Yani bu net bir şekilde söylüyorum.
Matematiksel.
Matematiksel bir gerileme göreceğiz. Baz etkisi kaynaklı dediğimiz bir etkiyle enflasyonda gerilemeyi görmüş olacağız. Enflasyonun altında yatan temel dinamiklerden bahsettim az önce. Ona baktığımızda genel anlamda fiyat artışlarının durduğunu söylemenin çok da mümkün olduğunu düşünmemek lazım. Yani net bir şekilde yaptığımız alışverişlerden de bunu görebiliyoruz. Belki hani akaryakıt fiyatlarında bu ay içerisinde, yani Nisan ayı içerisinde bir miktar aşağı yönlü hareketler görmüş olsak da genel anlamda fiyat baskılarının işte geçmişten gelen maliyet etkisinin yansımalarıyla birlikte aslında devam ettiği bir süreci şu anda yaşıyoruz ki yani baktığımızda da zaten %44'lük bir enflasyon bile yıllık bazda bakıldığında geçtiğimiz senelere göre bakılırsak oldukça yüksek seviyelerde olmaya devam ediyor. Bir de şunu söylemek gerekiyor. Nisan ayından sonraki süreç içerisine girdiğimizde de ondan sonraki süreçte baz etkisinin de artık devreden çıkmaya başladığı aylara da girmeye başlayacağız.
Ve özellikle az önce kurdan bahsettik. Kurdaki oynaklığın Nisan ayı içerisinde yani yaklaşık son bir yıl içerisindeki en yüksek seviyede ulaştığını bir miktar görüyoruz ki seçim sonrası dönem için bahsettiğimiz kurdaki artış eğiliminin de devamını görme ihtimali oluşursa bu noktada enflasyonda baz etkisinden sonraki süreç içerisinde yukarı hareket etme eğiliminin de devam edeceği bir süreci görme ihtimalimiz olabilir. Yani yeni işte zamlar, yeni fiyat artışları görme ihtimalimizin olduğunu da düşünüyorum ben. O yüzden hani bu değerlendirme çerçevesi içerisinde baktığımızda yılın sonuna geldiğimizde %22'lik enflasyon raporundaki şu andaki son açıklanan tahminin üzerinde bir enflasyon oranıyla karşılaşacağımızı ben açıkçası düşünüyorum. O yüzden %30-35 bandı en yani düşük ihtimalle diyeyim ben enflasyonda yıl sonunda görme ihtimali olacak. Aynı zamanda ben açıklanacak enflasyon raporunda da güncellenecek bir tahmin olmasını bekliyorum. Yani biraz da belki yukarı yönlü bir revizyon gelme ihtimali de göz ardı edilmemeli diye açıkçası düşünüyorum ben.
Şimdi termine de döndüğümüzde yıl sonu ile ilgili enflasyon beklentisi %45,9 olarak yansımış. Onu da yine belki ifade etmekte fayda var. Yine piyasa katılımcıları anketini de en son gördüğümüzde Nisan ayı için gelen ankette yıl sonu enflasyon beklentisinin %37'lerde şekillenmiş olduğunu belki aktarabiliriz izleyicilerimize.
37. Evet.
Şimdi en son tabii enflasyon raporunu biz aldığımızda Türk lirasındaki istikrarlı seyir sürmüş, kur oynaklığı düşmeye devam ederken benzer ekonomilere göre olumlu bir performans sergilemiştir ifadesi vardı. Herhalde burası da revizyona uğrar diye düşünüyorum.
Evet. Demin söylediğim gibi evet.
Çünkü evet kurda bir aylık zımni oynaklık grafiğini ben de siz konuşurken açmaya çalıştım.
Artış var. Evet.
Kabaca görebildiğim kadarıyla 2022'nin başından bu yana en yüksek seviyelere bu zımni oynaklık seviyesi de gelmiş vaziyette.
Aynen.
Şimdi dünyadaki rüzgar ne kadar arkamızdan ne kadar karşımızdan esecek, belki onu da konuşmak lazım. Çünkü bu hafta hem Fed hem Avrupa Merkez Bankası kararları var. Fed'den piyasa ne bekliyor dediğimizde 23 baz puanlık bir faiz artırımı demiş piyasa. Dolayısıyla %80'in üzerinde bir ihtimalle, %90 gibi bir ihtimalle 25 baz puan geliyor demiş piyasa.
Hı hı. Hı hı.
Azınlıktaki ekonomistlerse pas geçer diyor. Tabii bu ay faiz artırımı bekleyenlerin önemli bir kısmı da yavaş yavaş önümüzdeki sürece ilişkin dur sinyali de bu metinden çıkar diye bir umut taşıyorlar. Katılıyor musunuz Barış Bey?
Katılıyorum. <laughs> Ben de ona katılıyorum biraz. Birazdan daha fazla katılıyorum hatta. Yani şimdiye kadar geçen süreçte FED Mart 2022 o zamandan bu zamana kadar 500 baz puanlık faiz artırımı yaptı. Yani oldukça sert bir faiz artırım süreci. Ve gelinen noktaya baktığımızda işte geçtiğimiz aylarda banka batışlarını gördük. Bu sert faiz artırımlarının sonucu olarak gelen bir sonuç bu. Tabii bu ekonomiyi, Amerikan ekonomisini biraz hani sarsar bir görüntü verdi, sarsabilir görüntüsünü verdi. Her ne kadar işte son gelişmelerde JP Morgan satın almış olsa da bankayı, aynı zamanda diğer bankaların batışının hikayesi şu anda Amerikan ekonomisi için önümüzdeki dönemde yeni banka krizi olur mu olmaz mı sorusunu da gündeme getiriyor ve özellikle bunun yarattığı etkiyle birlikte Krediye erişimin zorlaştığı bir süreçte faiz artımlarıyla birlikte gelinen bir noktaya gelindi. Aynı zamanda mesela son 10 yılın en yüksek işte banka faiz oranlarıyla şu anda karşı karşıya Amerika. İşte mortgage faiz oranlarından tutun bankaların verdiği faiz oranlarına kadar yüksek seviyelerde seyretmeye devam ediyor. Bu hepsi Fed'in atmış olduğu 500 baz puanlık totaldeki faiz artırım sonucu meydana gelen bir gelişme ve bunu yavaş yavaş ekonomideki verilere de yansımalarını da görmeye başladık aslında. İşte gelen imalat PMI verilerinde de yine zayıflıklar vardı son zamanlarda. Ki dün gelen ISM imalat PMI'de de mesela her ne kadar toparlanma bir miktar gözlense de 50'nin altında devam ediyor. Yani daralma işareti ediyor. İstihdam tarafında da bir miktar hani zayıflıklar olmaya başladığını görüyoruz. O yüzden de ben hani Fed'in bu toplantısında 1.25 baz puanı artırdıktan sonra aslında orada önemli olacak şeyin şimdiye kadar yapılmış 525 baz puanlık faiz arttırımının bundan sonraki süreçte faiz artırımı yapılmasından daha önemli olduğunu, yani bundan sonraki süreçte yapılan faiz artırımının sonucunun görülmek istenebileceğini açıkçası biraz daha düşünmeye doğru eğildim yani bu noktada. Yani bu noktada yani Fed'in açıklayacakları içerisindeki metine bakmak lazım. Metinde bunun daha öncesinde belli başlı bazı sinyallerini verdi Fed. Yani faiz artırımlarının durabileceğine ilişkin. Daha öncesindeki son toplantı metninde işte sürekli artışların uygun olduğu ifadesini kaldırdı. Bunun yerine bazı ek politika sıkılaştırmaları gündeme gelebilir. Bunlar uygun olabilir ifadesini kullandı. Yani mesela Janet Yellen'ın zaman zaman açıklamaları vardı. İşte şu andaki görünüm ekonomik gidişata göre değişebilir şeklinde ifadeler meydana geldi. Bazı FED yetkililerinin açıklamaları takip ettik. İşte şu ana kadar atılmış faiz artımlarından sonra önümüzü görmek isteyebiliriz şeklinde. O yüzden hani bu toplantıda eğer ki bu görüntüye sahipse böyle bir FED kararı ortaya çıkacaksa ben bunun net bir şekilde mesajın verilmesindense bir miktar sinyallerin verilmeye başlanabileceğini düşünüyorum Powell tarafından. Bu noktada biraz bu tarafa doğru düşünme tarafı var benim. Yani Fed'in bu toplantısındaki faiz artımından sonraki süreçte durabileceğine ilişkin bir sinyal verileceğini, bunu da metinde yer bulabileceğini açıkçası düşünüyorum. Diğer taraftan bir de Amerika'nın şu anda borçlanma limitiyle ilgili sorunları da var. Mesela son zamanlarda bu limitin Haziran'a işaret ediliyor çünkü şu andaki görüntüde işte Amerika'yı, yani Fed daha doğrusu çeşitli açılardan likidite ihtiyacını karşılamaya çalışıyor.
Evet, 1 Haziran'a işaret etmiş Yellen.
İşte birkaç noktadan işte tahvil satın alma gibi, ters repo işlemleri gibi, iskonto penceresini kullandırma gibi. İşte bunları Fed'e, Amerikan hükümetine biraz alan kazandırmak için aslında sağladı. Fakat son bir yıl içerisinde Amerika'nın vergi gelirinde %35'e yakın bir düşüş meydana geldiği için bu borçlanma limitine Haziran ayında ulaşabileceği, aslında Ağustos'a kadar beklenmesine rağmen Haziran ayına çekilebileceğine dair beklentiler şu anda paylaşılıyor. Bu da aslında Amerikan hükümetinin yaşayacağı önemli bir sorun olarak gündeme gelebileceği için bu noktada Fed'in de bunu göz ardı etmeyeceğini ben düşünüyorum. O açıdan biraz önünü görmek için son faiz artırımı olabilir gibi geliyor bana bu açılardan bakıldığında.
Şimdi şöyle bir bakıyoruz, Amerika'da verim eğrisinde de kısa vadelerde daha belirgin olmak üzere uzun vadelerde biraz daha az da olsa bir yukarı yönlü hareket son bir ay içerisinde söz konusu olmuş. Yine FED tarafına döndüğümüzde faiz grafiğinde bu sene için tepe nokta 5,1'ler civarında öngörülmüştü.
Evet.
Gelecek sene 4,3'lere kadar iner denmişti. Tabii piyasa buradan biraz daha agresif bir faiz indirimi bekliyor bu sene ama olur mu olmaz mı tartışacağız şüphesiz.
Doğru.
Avrupa'dan da biraz bahsedelim çünkü oradan da bir 25 baz puan cepte diyor piyasa şu anda. Fed'le kabaca aynı şeyi Avrupa Merkez Bankası'ndan bekliyor olması piyasanın sizce ne anlam ifade eder? Çünkü orası tabii daha zor, pek çok ülkenin bir araya geldiği bir yer, resesyon kaygılarının daha yoğun olduğu bir yer.
Aynen.
Yine mesela zamanımız yeterse birazdan dile getirmeye çalışırız. Pire Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu hocamız da kış ayları mesela Avrupa için daha zor olabilir, enerji maliyetleri artabilir, Amerika'nın talebi düşebilir gibi ifadeler kullanmıştı.
Katılıyorum ben de. Hı hı.
Ne dersiniz? Lagarde ile ilgili çok eleştiri de var. İyi bir Merkez Bankası Başkanlığı yapmadığını mesela bizim Profesör Doktor Burak Arzova bile söylüyor.
Hı hı.
Ne dersiniz?
Şimdi tabii içinde bulunan şartlar işte salgın döneminden bugüne kadar, salgın başladıktan sonra çok güçlü bir faiz indirimi yapıp piyasaya çok güçlü likidite sağlarsanız sonunda enflasyonun patlamasına neden olursunuz. Ondan sonra da işleri rayına oturtmak için bu tarz hareketlere girişirsiniz. Süreç böyle işledi. O yüzden de hani merkez bankalarının da şu anda yapacak fazla bir şeyleri yok sonuçta. O yüzden de enflasyon hedefin çok üzerine doğru sapma gösterdiği için ellerindeki argümanlar en önemlisi faiz artırımı seçeneğini kullanmak. Ama diğer taraftan da bu güçlü likidite sağlamaları sonrasında, yani destekleri sonrasında bu tarz enflasyonu ciddi şekilde patlatınca, üzerine bir de Rusya-Ukrayna krizi ortaya çıkınca, enerji maliyetleri de Avrupa'da ciddi manada yükselince, ona da ulaşma zorlaşınca sonuç itibariyle Avrupa bölgesinde bir büyüme sorunu da meydana geldi. Ama bakıldığında Amerika'ya göre işler biraz daha orada ona göre biraz daha yolunda gidiyor gibi gözüküyor. En azından hani o geçen kışı depolarını doldurmaları nedeniyle enerji konusunda sıkıntı yaşamadan atlatabildiler. Ama bu kriz devam ettiği müddetçe, bu yaptırımlar devam ettiği müddetçe ben de Sayın Erhan Aslanoğlu'na aynı şekilde katılıyorum. Önümüzdeki süreçte enerjiyle ilgili tekrardan sorun yaşamalarının muhtemel olduğu bu noktada düşünülebilir. Yani bunlarla birlikte bakılırsa enflasyon şu anda hedefin oldukça üzerinde. İşte Amerika'nın da Avrupa bölgesinde %2 hedefi var. %2'nin yükseğinde, 2-3 katı üzerinde, 3 katı üzerinde bir enflasyon şu anda mevcut Avrupa bölgesinde. O yüzden bunu dizginleyebilmek adına o seçeneği kullanmayı tercih edecekler ve bence yani Fed'e göre daha fazla bir faiz arttırım süreci o tarafı bence bekliyor gibi düşünüyorum ben. Tabii bu noktada büyüme tarafındaki dengeyi nasıl sağlayacaklar? Orası tabii soru işareti olmaya devam edecek. Bahsettiğimiz neden ve belirsizliklerden ötürü diye düşünüyorum. O yüzden bu toplantıda da, yani bu haftaki toplantıda da bir faiz arttırımı gelebilir ama sonraki toplantılar içerisinde de ben Fed'den farklı olarak faiz artımlarının devam edeceğine yönelik sinyallerin verilebileceğini düşünmeye devam ediyorum. Bu zaten mesela bugün gelecek PMI verilerinde de 50'nin altında süreçler devam ediyor.
Yani ekonomik durgunluk devam etse bile aslında bence bunu tercih edecekler diye tahmin ediyorum ben.
Bakalım ne kadar kırıp dökecekler, onu da önümüzdeki yayınlarda konuşmayı sürdüreceğiz diyelim. Barış Ürkün, Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler Araştırma Müdürü, çok teşekkür ederiz yayınımıza her zamanki gibi çok değerli katkılarınız için.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.